Kokteyle gitmedim. Bir an önce gelip sana sarılmak istedim.
Hoş geldin, gel.
Hoş bulduk.
Buyurun buyurun.
Bu senin. Bu da bu şahane kadın.
<laughs> O şahane kadın ben miyim? Ay, çok teşekkür ederim. Ay, ben ne kadar zarifsiniz. Yani çok teşekkür ederim vallahi.
O sizin zarafetiniz.
Ay, buyurun buyurun geçin geçin.
Ağladın mı sen yoksa?
Yok canım, niye ağlasın?
Yok, annemle duygusallaştık biraz.
Duygusallaştık evet. Haberi duyunca duygusallaştık. Buyurun buyurun geçin. <laughs> Ay, ay Cemre gelip de pat diye anne biz evlenmeye karar verdik deyince ay ben neye uğradığımı şaşırdım. Yani aklımın ucundan şu kadarcık geçse. <laughs> Ay siz oturun, ben şunları hemen suya koyup geleyim. Ama çok güzeller bunlar. Ay çok zahmet etmişsiniz.
Rica ederim.
<laughs> Ay ne içersiniz, ne ikram edeyim size? Hemen yemek hazırlayayım ben, çabucacık yemek hazırlayayım.
Yok yok. Ee, evde kalmayalım bu gece. Ee, hazırlanın dışarı çıkalım. Kutlanacak önemli bir karar bu değil mi Cemre?
Tabii.
Tabii tabii. <laughs> Hadi Cemre hazırlanalım o zaman biz de. Yani hayır biz bunu kutlamayacağız. Neyi kutlayacağız? Ben anlamadım ki. Ama gerçekten şoktayım ama. <laughs> Barış Bey, bundan bir yıl önce biz gene böyle üçümüz yemek yemiştik, hatırlıyor musunuz?
Nasıl unuturum?
Ama tabii o zaman konumuz farklıydı. Cemre reklam yıldızı olacaktı. Hayat işte nereden nereye, değil mi? İnanılır gibi değil.
Aslında o zaman Cemre'ye olan ilgimi belli etmiştim ama... Ama engellerim vardı. Uzak bir hayaldi benim için Cemre.
İkimizin de engelleri vardı.
Ee, evlenmek için karşındakini kendi hayatından vazgeçecek kadar çok sevmen lazım demiştin evlenme teklifimi reddederken. Şimdi sen beni kendi hayatından vazgeçecek kadar çok seviyor musun?
Benden uzak dur. Beni rahat bırak. Benim hiçbir planımda sen yoksun. Ben seninle beraber olmak istemiyorum. Bu sana son sözüm, kusura bakma.
Yoksa prensiplerini mi değiştirdin?
Ben sana güvendim Barış. Samimiyetine inandım. Beni sevdiğini korkmadan söylüyorsun.
Ben senin istediğin gibi adam olamam.
Sen benim istediğim gibi bir adamsın.
Hay ağzınla bin yaşa.
Telefon.
Can. Efendim Can?
Ne haber Cemre? Nasılsın?
İyi. Sen nasılsın?
Ben hiç iyi değilim ama.
Niye?
Ay ne olmuş, tövbeler olsun, bir şey mi olmuş? Tatsız bir şey mi var?
Turnuvanın kokteylindeydim ben. Banu'yla konuştuk. Bana artık seninle çalışmak istemediklerini söyledi.
Hiç şaşırmadım.
Güney yarın seninle bir konuşma yapacakmış. Tabii ben buna asla izin vermeyeceğim ama seni de uyarayım istedim. Öyle bir konuşmanın muhatabı olup da canının sıkılmasını istemiyorum. Onun için yarın işe gelme istersen. Onları bu fırsatı verme.
Yarın olmazsa öbür gün Can.
Hayır. Sen benim asistanımsın. Kimse seni işten çıkaramaz. Ya zaten Barış'a söylesem ona inat yaptıklarını zanneder.
Barış şu an karşımda.
Ha öyle mi? İyi. Konuşursunuz zaten. İstersen birkaç gün gelme. Küçük bir tatil yap. Onlar da sakinleşir bu arada.
Tamam anladım. Bana haber verdiğin için teşekkür ederim Can.
Kafana takma olur mu? Hadi konuşuruz, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Banu ve Güney Tekinoğlu çifti beni işten kovacaklarmış.
Ay çok korktum. <laughs> Hayır. Sizin durumu duyunca ne yapacaktır acaba? <laughs>
Hiç hoşlanmayacaklar biliyorsun.
Hiçbiri umurumda değil desem.
Çok mutlu olurum derim.
Sen kendini onlardan sıyırdın. Başka bir hayat seçtin. Eğer hala o evde onlarla yaşıyor olsaydın inan ki evlenme teklifini kabul etmezdim.
Sana bayılıyorum. Şimdi.
Ay.
Artık resmen teklif etmem gerekiyor.
Benimle evlenir misin?
Evlenirim.
Söz veriyorum sana, senin için başarılı olacağım. Söz. Gülten Hanım.
Çok mutlu oldum.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.